Huggy'den merhaba. Cocoon otomatik sallanan portatif beşikte karşınızdayız. Cocoon sıfırdan dokuz aylık bir yaşına kadar kullanım imkanı sağlayan otomatik sallanan beşiğimizdir. Üzerindeki cibinlik ve tente sayesinde bebeğimizi dış etkenlerden tamamen korumaktadır. İstediğimiz zaman tenteyi tamamen çıkartabiliriz veya ve kullanmadığımızda arkaya doğru katlayıp rahat bir kullanım imkanı sağlamaktayız. Cocoon otomatik sallanır fonksiyonu müziği, farklı melodileri ve hız ayarı, zaman ayarı sayesinde gayet otomatik, rahat bir kullanım imkanı sağlamaktadır. on beş dakika, yarım saat ve bir saat gibi otomatik sallama pozisyonları olup zaman bitiminde beşik kendini otomatik olarak kapatmaktadır. Farklı hız kademeleri sayesinde bebeğimizi en rahat hissettiği pozisyonda sağla, sallanma imkanı sağlamaktadır. Kendi içerisinde programları, melodileri sayesinde bebeğe rahat bir uyku imkanı sağlamaktadır. Cocoon tamamen yeni doğana özel tasarlanmış, bir yaşına kadar, dokuz aylık olana kadar tamamen düz ve konforlu yatmasını sağlayan bir beşiktir. Beşiğimizi elektrik olmadığı durumlarda dört tane kalem pil yardımı ile herhangi bir ortamda, elektriğin olmadığı yerlerde çok rahat kullanım imkanı sağlamaktadır. Cocoon'la işimiz bittiği zaman gayet pratik bir şekilde vida veya tornavida kullanmadan pimleri sayesinde kutusuna koyup tekrar taşıma imkanı sağlamaktadır. Beşiğimizi evin içerisinde kullanmayacağımız dönemlerde pimleri sayesinde ayaklarını rahat bir şekilde katlayıp herhangi bir yere kaldırma imkanı sağlamaktadır. Sepeti burada bulunan pimler sayesinde sökülüp tamamen çıkmaktadır. Cocoon ister sallanır, isterseniz sabit pozisyonlarda kullanmaktadır. Küçük ve hafif olması sebebiyle evin içerisinde çok rahat hareket imkanı sunmaktadır.